Dilerim abi.
Siktir lan!
Tamam.
Oha.
يلا الله كريم، الحمد لله. قدر الله ما شاء فعل.
Ne oluyor oğlum? Senin ağzını yüzünü
Uyuyakaldım, pardon abi.
Seni bir uyandırırım var ya.
Pardon, özür dilerim abi.
Siktir lan!
Tamam.
Oh. Bir
Özür dilerim abi.
Siktir lan!
dakika abi.
Tamam.
<laughs> Tokmakçısı galiba amına
Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ama.
Ne?
Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ama.
Tabii rahatsız edin, daha fazla konuşalım.
Neden?
İşte konuşma istemiyorum.
Aa.
Neden bu kadar önyargılısınız?
Konuşmanı istemiyorum.
Neden
Sana ne amına koyayım? Konuşmanı istediğim gibi konuşuyorum. Sikeye bak. Bat gelele. Abi geç mi kaldım, ne oldu? Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Bu neyin kafası ya?
böyle davranıyorsunuz? Yani
Konuşmanı istemiyorum.
evlenme
Parmağındaki yüzük ne alaka abi?
teklif etmedim ki ben zaten.
Konuşma. Rahatsız oluyorum.
Belki yol soracağım.
Bilmiyorum.
Şizofrenlik var mı?
Of. Abi çocuk. Bu çocuk kim ya? Bu çocuk var ya, öpmek istiyorum şu an ya. Oh. Ben olsam var ya daha ağır konuşurdum ya. Daha çok rencide etmesi lazımdı. Amına kodumun şizofrenleri. Yayılmış bir de puh. Sikikler. Amına koyayım, 3 kuruşluk götünüze mi kaldı lan? Çocuk. Göt verenler. Zuma 4. Yeni Vayşay yeni video. Bakacağız.
Onur.
Oh nice. Bakarız abi. DJ Herter 305. Herter 305 subscribe olduğun için çok teşekkürler. Hoş geldin abi.
Belki yol soracağım. Şizofrenlik var mı?
Buyur dayı.
Saçını ufak alabilir miyim abi?
Yok ya.
Şöyle alayım.
Hayırdır oğlum ya?
Az bir şey alayım mı abi?
Yürü git.
Şu ucundan.
Oğlum yürü git lan.
Altı üstü saç abi.
Oğlum sen dayak mı istiyorsun lan sen?
Yani kessen. Çıkar yine.
Oğlum git rahatsız mısın, manyak mısın lan?
Tamam abi. Afiyet olsun, yemeğini ye.
Oğlum seni döverim bak ha.
Tamam tamam, bir şey yapmıyorum.
Yürü git lan.
Lan kanyona nasıl gidebilirim?
Kanyona nasıl gidersiniz?
İşte kuzu kuzu geldim dediğimde kapandım gözlerimi.
Buradan dümdüz bu tarafa dönün. Sonra buradan dümdüz yürüyün.
Efendim? Nereye? Niye?
Kanyona gitmek istemiyor musunuz?
Ne?
Kanyona gitmek istediğinizi söylediniz.
Kim?
Siz şaka mı yapıyorsunuz bana?
Ne zaman? İşte kuzu kuzu geldim dediğimde kapandım gözüm.
Peki size iyi günler.
Çok pardon. Kanyona nasıl gidebilirim?
İşte kuzu kuzu geldiniz, kuzu kuzu gidersiniz.
Po, fuck the police. <laughs> Bunu izlemiştik.
Bak az sonra erkek arkadaşım gelecek. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Mükemmel. Pardon. Ne bu? Ne numaramı mı istiyorsun? Sapık mısın? Sapık mısın? O telefonu oturturum seni ha. Duydun mu? Oturursun o telefonu. Uzaklaş. Kalk ileride otur hadi. Ondan sonra... Ya sen hasta mısın? Ne yapıyorsun? Çek şunu ya. Çek şunu. Ben sana alacağım. Gel. Defol. Al şu telefonu.
Bir dakika, çok eğleniyorum şu anda. Batuhan Çelebioğlu. Buradan Canhen Göbeğine ve Mito'ya selamlar abi, adamsın. Teşekkürler canım. Haluk Mert Karacan. İyi abi, seviyorsun. Hierophant kelimesini nasıl söylüyorsun? Hierophant. Hierophant. Bir de buradan Buran cebine koyayım. İlk defa diyorum lan. O nasıl bir kelime? Hierophant. Hierophant diye okudum. Hierophant veya Hierophant diye okunuyor bence. İlginç.
Fotoğraf çekiliyor.
Pardon ya abi.
Fotoğraf çekiliyorsun.
Ha şu an mı?
Evet.
Pardon abi.
Bak şaka yok gerçekten.
Pardon abi.
Cıvımasak.
Tamam abi, pardon.
Bir aile fotoğrafı çekiliyor.
Tamam abi, özür dilerim. Çekilin. Lütfen lütfen. Pardon bir saniye.
O siktir.
Buyur. Tanışıyor muyuz? Sana soruyorum, tanışıyor muyuz? Tanışıyor muyuz? Tanışıyor muyuz? Beni duyuyor musun? Sana soruyorum güzel kardeşim, tanışıyor muyuz? Adın ne? Konuşmayı biliyor musun? Beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? Niye cevap vermiyorsun? Niye gülüyorsun?
Hayırdır? Birine mi benzettiniz?
Pardon.
Olur musunuz? Gerçekten mi? Tamam. Ne yapalım şimdi? Kafeye mi gitmemiz gerekir? Sevgililer ne yapar?
Bilmiyorsan niye soruyorsun?
Ama yani öğrenmek istiyorum ben.
Hiç sevgilin olmadı mı?
Yok, hiç olmadı.
İlk sevgilin.
Evet, ben şehir değiştirdim sevgili bulmak için. Ayrı bir yere geldim.
Nereden geldin?
İstanbul'dan İzmir'e geldim.
İstanbul'da. Tamam, ben oluyorum senin sevgilin.
Tamam.
Yarım saatlik ama.
Yarım saatlik mi?
Yarım saatlik.
Tamam. Şunu tutabilir misiniz?
Ha, derdin mi? Söyle. Telefon var mı? Ha.
Pardon, bir şey sormak istiyorum.
Bana bir şey ne soracaksın ya sen tanımadığın insana?
İşte yol soracaktım ya.
Sorma, bir sürü insan var.
Abi gerçekten şunlar çok gereksiz insanlar ya. Abi zihniyetlerini sikeyim. Bu ne ya? Kaç yaşında karısın, utanmıyor musun sen ya?
Pardon.
Şuraya bak bir de giyindiğin. Bu nasıl bir zihniyet ya?
Bir şey sormak istiyorum.
Bana bir şey ne soracaksın ya sen tanımadığın insana?
Bak cümleye bak, bana bir şey ne soracaksın ya? Sen tanımadığın insana.
Yol soracaktım.
Yol soracağım diyor.
Sorma, bir sürü
Bir sürü insan var. Sen insan değilsin demek ki. Doğru.
insan var.
Amına kodumun karısı ya.
Uyuyamaz ya.
Kim çıkacak?
<laughs> Çocukların ödevi için aldım. Kordon 1, kordon 2 biliyor musunuz? 6 saatte. Peki siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz peki? Hayır abi bilmiyor ya, ben de size soruyorum.
Ne yaptın lan?
Ne abi? Benim zaten.
Niye koydun peki?
Götüreceğim.
O benim işim.
Lazım değil mi abi? Alırsın sen ne olacak?
Şaka mı yapıyorsun kardeşim?
Ya. Niye yapayım ya?
Ya kardeşim git ya, git kendine gel ya.
Buyur hocam. Ne o kadar çok dikkatini çekti? Basma. Dokunma.
Efendim? Nereye?
Yani orası uyulacak yer değil, farkında mısınız?
Ya ben dün uykumu alamadım.
Orası bizi ilgilendirmez de şu an yaptığınız doğru mu sizce?
Etik olarak mı?
Etik olarak.
Yasal olarak?
Yasal olarak türlü olarak. Çabuk çıkar mısınız? Çabuk. Çabuk. Şu Sami Bey'i arar mısın?
Sami Bey mi? Hemen çıkın.
Efendim? Bunu mutfağa koyacağım.
Bunu mutfağa koyacağım.
Efendim?
Arabama niye koyuyorsunuz?
Ben bunu mutfağa alacağım. Mutfakta küçük olanı var.
Bu sizden düştü sanırım.
Yok, benden düşmedi. <clears throat> Benden düşmedi. İyi misiniz?
Abi bu artık üst düzey saçmalık, saçmalık ya.
Tıp mı oynuyorsun?
My dog, I'm spending all of my cash.
Yeah, yemeğim geldi.
All this money that I ever had, I put that shit on my tab. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine women and fine drinks, and I'm trying to make this shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday.
Let me get it on a Friday. Thank God, little homie, it's Friday.
Diyorum karşılaştıralım mı? Kapıştıralım mı? Ha? Ben kendime çok güveniyorum. Gerçekten kendime çok güveniyorum.
Mert, çok tatlısın.
Çok tatlısın.
Ama yanında kocam var, olmaz. Johnny ne iş yapıyor?
Şu kanalın hakkını verin yeter.
Stage, what? That's an analogy. I hope you're proud of me. I've been undoubtedly
<laughs> İnanılmaz ya.
Ne yapıyorsun sen?
Let's go.
Hayır tabii ki de. Hayır, ne münasebet.
Hayır.
Bağırayım mı?
Pardon.
Neden?
Anlamıyorum. Teşekkürler. Teşekkürler.
Helal lan kız.
Tamam gel. Hadi gel sen de. No, ne yapıyorsun ya? Hayır.
Evet chat. Kameramı kapatıyorum abi. Çünkü bir hayvan gibi yiyeceğim. Çok açım. Görüşürüz abi. Oynat Uğur'cum. Ha bu arada Sponier VT Kaganyane subscribe olduğunuz için çok teşekkürler. Haluk Mert Koca Karacan, iyi yayınlar abi, seviyoruz ama bunu okumuştuk. Ömer Yaşlı, ByNoGame ByRobot sistemi hakkında bilgi alabilir miyim? Tabii ki dostum. ByNoGame ByRobot sistemi CSGO itemlarınızı sağ